Müge Anlı, Tokat Almus'ta sırra kadem basan Arife Gökçe'yi ararken gün yüzüne çıkanlar Türkiye'yi ekran başına kilitledi. Müge Anlı telefonları kilitlendi, WhatsApp ihbar hattına peş peşe aramalar geldi. beş çocuk ve on iki torun sahibi olan Arife Gökçe'ye cinsel içerikli mesajlar atan Sinan Sardoğan isimli takıntılı komşu, Müge Anlı canlı yayınında herkesi çileden çıkardı. Kayıp Arife Gökçe'nin oğlu Tufan Gökçe ile karşı karşıya gelen Sinan Sardoğan'ın tahrikleri Müge Anlı da dahil olmak üzere herkesin sinirlerini bozdu. Müge Anlı, Sinan Sardoğan'ın ayyuka çıkan sapıklıklarıyla çileden çıktı. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki A T V canlı yayında Müge Anlı stüdyosu bir kez daha karıştı. A T V ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında çarpıcı bir kayıp olayı ele alındı. Olaya çok üzüldüğünü belirten Müge Anlı altmış dört yaşındaki, Tokat'ta yaşayan, on iki torun sahibi Arife Gökçe, on yedi Aralık'ta bir anda ortadan kaybolduğunu ifade etti ve ailenin verdiği bilgileri aktardı. Olayı anlatan Müge Anlı, üzücü bir haberim var sırada. altmış dört yaşında beş çocuk annesi, on iki torun sahibi Arife Gökçe, ocağında yemek, ayağında terliğiyle on yedi Aralık'ta Tokat'ın Almus ilçesine bağlı Ataköy beldesinden kayboluyor. Sobanın üzerinde süt var, sütü bırakmış, ateşte yemeği var, yemeğini bırakmış. Terliklerini giymiş, telefonunu, kimliğini bırakmış, ortadan kaybolmuş. Ben hep şöyle söylüyorum, insan beraber olduğu kişiyi tanır, karısını, annesini, çocuğunu vesaire. Aile diyor ki bizim annemizin, eşimin gidecek bir durumu yok, kırk yedi yıllık eşi aramızda. Köyde, ben de dinledim, okudum bazı mesajlarını, size yayınlayamayacağım kadar müstehcen mesajlar atan biri var, adı da Sinan. Anladığım kadarıyla bu, hem Arife Hanım'a hem de başkalarına bu şekilde dadanmış biri.